Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bismillah ve ala sünneti Resulillah. Namaz derslerimizde namazımızın nasıl daha iyi olacağına dair, namazımızdaki kalitenin nasıl artacağına dair, Rabbimize, kulluğumuza daha fazla yakışacak namaza nasıl ulaşacağımıza dair derslerimiz devam ediyor. Cenab-ı Hak muvaffak olabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hak bizlere güzel anlatabilmeyi, sizlere de güzel dinleyebilmeyi, dinlediklerini hayatına aktarıp yaşayıp yaşatabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Namaz önemli. Ama hep anlatıyoruz ya, namaz ibadeti namazla bir başlamıyor. Namazın öncesinde bir abdest var. Abdestin öncesinde bir taharet var. Namazın kalitesi abdestin kalitesine göre, abdestin kalitesi taharetin kalitesine kadar ilerliyor. Yani bunların her birisi birbirinin üzerine bina edilen bir yapı gibi. Hocam benim namazım hiç olmuyor gibi. Yani ben namazdayken olmadık şeyler aklıma geliyor. Olabilir vesveseden, şeytandan, nefisten, fesattan bunlar olabilir. Her insanın da başına gelir. Ama hocam benim çok fazla geliyor. İşte sebebi biraz da buralarda aramak lazım. Hocam namazdayken ben bir türlü odaklanamıyorum. Hocam namazdayken aklıma gelmedik şey kalmıyor. 3 mü kıldım, 4 mü kıldım, öğle mi kıldım, ikindi mi kıldım? Bir türlü tutturamıyorum. Hocam bir türlü odaklanamıyorum. İyi bir namazı nasıl elde ederim? İyi bir namaz nasıl kılarım? Abiler, beyler, bu Müslümanın maneviyatına göre, şuuruna, huşusuna göre değişir ama en başta temel görevleri yerine getirirsek, hani bahsettik ya, en önde taharet, düzgün bir taharet, istibrasıyla değil mi? İstinca diyoruz, istinka diyoruz. İyi bir taharet, sonrasında güzel bir abdest, şuurlu bir abdest, hapara hupara çapçup alınan bir abdest değil. Yani ne yaptığını bilerek, ben şu an ağzımı yıkıyorum, ağzımı çalkalıyorum. Suyu böyle doldura doldura. Şu an burnuma suyu veriyorum, burnuna suyu iyi çekerek, yüzünü güzelce yıkayarak, değil mi? Artık derslerde anlattık nereye kadar yıkanması lazım. Yüz bölgesinin neresi olduğu, kol bölgesinin neresi olduğu hepsinden bahsettik değil mi? Çok güzel bir şekilde. Gelişi güzel değil, yapmak için yaparak değil. Cenab-ı Hak Güzel istiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam en güzelini tarif ediyor. Öyleyse ben de Müslüman olarak, mümin olarak en güzelini yapayım. En güzelini yerine getireyim. Şuuruyla, kafasıyla bunu gerçekleştirirsek ne olur? Güzel bir abdest çıkar ortaya. Güzel bir abdest. Yani kolunu çok güzel bir şekilde yıkamış. Başını güzel meshetmiş. Abdest aldığının farkında olarak, abdest ederken de, abdest alırken de konuşarak değil, eli işte gözü oynaşta değil, yaptığı işin farkında, bilincinde olarak. Ya Rabbi, Ya Rabbi, suyu mesela ağzına veriyorsun değil mi? Ya Rabbi kötü sözden şu dilimi muhafaza edebilmemi, ağzımı çenemi tutabilmemi nasip et. Bak, değil mi? Ya Rabbi burnuma güzel kokuların gelmesini, cennet kokularını nasip et. Bak, böyle dualar edebilirsin. Ya Rabbi yüzlerin karacağı günde yüzünü yıkarken, Ya Rabbi yüzlerin kararacağı günde yüzümün ak olmasını nasip et. Görüyor musun? Ya Rabbi amel defterimin sağımdan verilmesini nasip et. Sağ kolunu yıkarken. Ya Rabbi amel defterimin solumdan verilmesini nasip etme. Solculardan olmamı nasip etme Ya Rabbi diye dua edebilirsin mesela, değil mi? Ya Rabbi başımın sadece senin önünde eğilmesini nasip et. Değil mi? Ya Rabbi hür yaşadık, ömür boyu hür olmamızı, boyunduruk altına düşmememizi nasip et. Bak abdest alırken ne dualar edebilirsin yani. Her azanda bir dua sen ekleyebilirsin. Abdest duaları var zaten. Anlattık daha önce. Yine gelenlere veririz, okunur. Ama sen de buna bağlı kalmayarak içinden, gönlünden geldiği gibi abdest alırken dua edebilirsin. Ya hocam abdest duaları var zaten. Var ama yapmıyoruz. Hiç değilse yapmıyorsak ağzımız boş duracağını kendi kalbimizden, gönlümüzden geleni de edebiliriz. Yapabiliriz bunu, değil mi? Kafan başka yerde olacağını, değil mi? Sen şimdi dua edersen, odaklanırsan kafan nerede olur? Abdestte olur. Ama dua etmezsen elin işte olur, kafa kim bilir nerelerde olur. Güzel bir abdest için aynı namazdaki gibi kafa da nerede olacak? Akıl, gönül de nerede olacak? Abdestte olacak. Güzel bir abdest alındı. Şimdi sıra geldi namaza. O abdestle sen namaza geldiğin zaman bak namazın bile başka olacak. Hoca demişti dersin yani. Bir defa dene, bir şeyi kaybetmeyiz. Hoca demişti dersin. Çok güzel bir namaz ortaya çıkabilir. Namazın kalitesi abdestin kalitesine göre eşit paralel oranda yükselir, ilerler. Namaza geldik. Durduk namaza. Bismillah. Farzlar, vacipler, sünnetler, adaplar. Değil mi? Bunları biliyoruz. Namazın sünnetlerine, namazın adabına da ne kadar riayet edersek o kadar namaz güzel olur. Ya benim elim şöyle duracaktı değil mi? Ya ben işte bilekten baş parmağımla serçe parmağım bilekten kavrayacaktı. Üç parmak ben bu şekilde duracaktım. Elimde, bu iki elimde göbek deliğimin altında olacaktı. Evet, ben şu an onu yapıyorum. Şu an benim gözlerimin sağ sola değil, kesinlikle karşıya değil, kesinlikle aşağılara değil, tam secde edeceğim yere bakmalı.
Benim gözlerim ayaktayken secde edeceğim yerde olmalı. Benim pozisyonum bu diye namaza başlıyorsun bak tekbirden sonra. Allahu Ekber dedik, ne yaptık? Avuç içleri ne dedik? Karşıya bakacak. Kıbleye doğru. Şöyle değil. Değil mi? Veya şöyle gelişi güzel sallamasyon şekilde değil. Namazın adaplarına, şu sünnetlere ne kadar riayet edersek o kadar namazın kalitesi artar. Özellikle mesela namazda bakış açısı, böyle birkaç abi geldi, bir anlatmıştık bir sohbette. Namazda nereye bakmamız lazım? Hani ayaktayken işte secde mahaline, rükûdeyken yine önümüze, secdedeyken ne yapacağız? İki burnumuzun kenarlarına bakacağız ya secdedeyken de. Bakış açımız öyle olacak. Otururken yine dizlerimizin önüne, dizlerimizi koyduk böyle o ön çizgiye, dizlerimizin arasındaki o boşluğa veya o ön çizgiye bakacağız. Bakışlarımız hep böyle olacak. Bunu anlatmışız bir sohbette. Hocam dedi Allah bin kere razı olsun dedi ya. Namazlarda dedi bir tat almaya başladım dedi o bakıştan sonra bak. Neye etki ediyor? Değil mi? Ufak küçük bir meseleymiş gibi gözüküyor ama çok büyük getirisi oluyor. Mesela o bakış için bugüne kadar yapmayanlar, bak birazdan namaza duracağız Allah'ın izniyle. Bir dene ve illaki ilk denemelerinde de zorlanacaksın yani. Ne olacak ya, oraya bakmakta ne var? Bakayım. Bak o nefis seni nasıl zorlayacak? Bir anda gözün başka yere kayacak. Bir anda geri geleceksin. Zorlanacaksın bak onu yapmakta. O basit şeyde zorlanacaksın yani. Niye? Alışkanlık yok. Ama ne kadar çok zorlarsan, ne kadar çok alışkanlık haline getirirsen namaz da o kadar çok iyi olacak. Şimdi iftitah tekbirini aldık, namaza başladık. Duruşumuz nasıldı? Baş parmak ve serçe parmak alttan birleşecek veya birleşmeye yakın şekilde, şu şekil yani. Şu şekil. Şöyle değil, değil mi? Şöyle değil, şöyle değil. Nasıl? Bak şu şekilde. Üç parmak. Şu üç parmak, şu da arkadan ne yapacak? Birbirini kenetleyecek. Bu şekilde. Bu şekilde duracak. Erkek kıyamda, ayaktayken bu şekilde duracak. Duruş bu olacak. Ve bu kol göbek deliğinin altında olacak. Çok kolay, çok basit. Yani şurada değil, göbek deliğinin üstünde değil. Hele şurada hiç değil. Yani böyle yapan da var, değil mi? Nerede olacak? Göbek deliğinin altında olacak. Bu şekilde bağlayacaksın ve senin kafan şöyle havada değil, değil mi? Şu şekilde böyle çok fazla gömülmüş şekilde de değil. Nerede olacak kafan? Biraz daha şöyle kalkık.
Değil mi? Ne dik ne çok yatık. Şöyle karşıya bakarmış gibi ama gözlerin secde edeceğin yerde olacak. Orada kendine bir nokta belirleyeceksin. Orada secdeye gideceğin veya secdede alnını koyabileceğin bir noktayı kendine kestireceksin. Hedefini belirleyeceksin ve namaz boyunca kıyamda olduğun, ayakta olduğun her anda sen oraya bakacaksın. Başka yere bakmayacaksın. Yani şöyle sağa sola bakmayacaksın. Adam namaz kılıyor, ben cuma vaazı veriyorum. Geldi mesela, namaza durdu. Böyle bakışıyoruz. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Yani biraz daha baksa selam verecektim yani. Anlasın diye. Böyle bakıyor. Yani hem vaaz dinliyor bakarak hem namaz kılıyor. Her kalkışında bakıyor. Allah Allah diyor. Okuyor değil mi? Allah Allah. Yani hem seni dinliyor hem namaz kılıyor. Olur mu bu? Olmaz, olmaz. Sen namazda sağa sola baktığın zaman o namaz bozulur. O namaz bozulur. O namazdan bir şey çıkmaz. Ne tat alırsın ne sevap alırsın. Değil mi? Allah muhafaza etsin. O yüzden bakış nerede olacak? Dediğimiz gibi secde edeceğimiz yerde. Peki rükûya gittik. Rükûda belimiz düz bir şekilde durduk. Değil mi? Orada nereye bakacağız? Böyle karşıya değil. Böyle gömülerek de değil. Yine kafamız düz bir şekilde. Yine aynı şekilde nereye bakacağız? Aşağıya. Sağa sola değil. Kesinlikle bak sağa sola değil. Rükûda da yapılıyor. Sağa bakıyor, sola bakıyor, yukarı aşağı izliyor yanındakini. O acaba kaça geldi? Ben 3'e çıktım, o 2'de kalmış lan. Geliyor bu da 2 saatte bir namaz kılıyor. Baktığın anda aklına bin bir türlü düşünce gelir yani. Sen eğer sağa sola bakarsan sağda solda gördüğün bütün insanların düşünceleri, fikirleri, hal ve hareketleri senin kalbine, gönlüne, beynine dolar yani. Eğer bakarsan baktığın anda bil ki sen namazda değilsindir. Baktığın anda farklı şeyler düşünürsün. Farklı şeylerin düşünmesine sebep olur dışarı bakmak. Namaz dışarı bir yere bakmak. O yüzden önemli bakış. Nerede, ne yaptın ve nereye baktığın namaz esnasında o yüzden çok önemli. Yine gittik secdeye. Bu sefer nereye bakacağız secdedeyken? Kafamızı koyduk, burnumuzu ve alnımızı yere koyduk. Yani bak burayı yer gibi düşünün. Bu burun, bu alın. İkisi birden yere değecek. Tamam. Şöyle burun havada kalmayacak. Veya burun değdi, alın açık kalmayacak. İkisi birden değecek. İkisi birden hem alın hem burun secdedeyken yere temas edecek.
Bu da ne zaman oluyor genelde? İşte hızlı kıldığın zaman. Değil mi? Allah Resulü Aleyhisselam ne diyor? Onlar tavuğun yem topladığı gibi namaz kılarlar. Değil mi? Adam koyuyor, dokunur dokunmaz geri geliyor böyle. Hani. O ne ara Subhane Rabbiyal Ala dedin, ne ara kalktın yani. Ne oldu bu sefer? Alın değdi mi? Yok. Burun değdi mi? Yok. E sen işte bu namazdan tat alamazsın. Tat alamadığın namazdan sevap alamazsın.
Hocam gözler kapalı olursa?
Gözler eğer şuurdan dolayı, yani namaza odaklanmaktan ötürü namazı daha iyi kılmak, daha verimli kılmak için veya sen böyle yaptığın zaman namazda daha iyi odaklanıyorsan olabilir. Ama onun dışında secdede gözler kapalı olmayacak. Ama biz yine adaba uyalım, alimlerimizin tarifine uyalım. Ne yapalım secdedeyken? Göz yummak yerine veya boş boş halının iplerinin içine girmek yerine nereye bakalım? İşte onların tarifiyle bu burnumuzun iki tarafına. Yani burnumuzun şu iki tarafına doğru bakalım. Burnumuza doğru bakmaya çalışalım yani secdedeyken. Onların tarifine uyalım. Bir de bunu deneyelim yani. Şimdi birazdan Allah'ın izniyle namaza duracağız. Şu bakışlarımızın namazdayken nerede olması gerektiğini anlatıyoruz ya. Bunu şimdi birazdan inşallah ezan-ı Muhammed'e okunuyor. Bundan sonra namazımızda deneyelim. Bakalım nasıl olacak yani. İlla ki kalite artacaktır. Secdede buraya bakacağız dedik. Yine oturduk bak. Oturuş esnasında da yine çok oluyor. Ama ilk oturuş dediğimiz kade-i ula ikincinin sonunda, ama son oturuş dediğimiz kade-i ahire dördün sonunda ki oturuşlarımızda nereye bakacağız? Eller dizde olacak. Ya şöyle bir duruş olur mu böyle? Böyle bir duruş olmaz. Yani namazdayken namazdaymış gibi durmak lazım. Ayağınla araba kullanıyor musun? Elinle kullanıyorsun değil mi? Bir usulü var, bir raconu var yani. Veya el frenini sağ elle çekiyorsun, sol elle asılıyor musun oraya? Yok, bir usul var, bir kural var. Değil mi? Elin nerede olacak, gözün nerede olacak, dizin nerede olacak? Namazın da bir adabı var. Askere gidiyorsun, selam ver diyor komutan. Baş parmak gözükmeyecek. Ya gözüksen olur, gözükmesen olur kardeşim. Selam olmaz, kuralı var. Adabı var, usulü bu. Uyacaksın. Herkes öyle yapıyor, sen de öyle yapacaksın. Şimdi namazın da adabı var. Ya elim öyle olmuş, dizim böyle olmuş. Ya karışmayın bunlara hocam ya. Bırakın millet kılsın, siz de nelere takılıyorsunuz ya. Ama işte ondan sonra değişik değişik namaz kılma biçimleri çıkıyor ortaya. Milletimiz öğrenemiyor, bilmiyor. Biz bunları anlatmadığımız zaman, biz bunları basit görüp ötelediğimiz zaman, aman boş ver daha önemli şeyler var dediğimiz zaman, en basit şeyleri atladığımız zaman millet nasıl namaz kılacağını bilmiyor. Değişik değişik namaz pozisyonları, şekilleri, hal hareketleri, el kol şekilleri çıkıyor piyasaya. O yüzden dikkatli dinleyelim. Oturduk, ellerimiz dizimizde, yine kafamız havada değil. Böyle bir oturuş şekli yok. Namazda bir adam böyle oturamaz. Mümkün değil. Kafa böyle de değil, gömülmüş şekilde. Bu da olmaz. Normal bir pozisyonda ellerimiz dizlerimizde. Yine nereye bakacağız? Şu boşluğa. Yani dizlerimiz böyle. Dizlerimizin önündeki şu çizgiye, şu boşluğa ne yapacağız? Orada olacak gözümüz sabit bir yerde. Bu şekilde tahiyyatı, salli bari, Rabbena dualarını inşallah bu şekilde Okuyacağız, bu şekilde bakacağız. Yine selam verirken de omuz uçlarımıza doğru bakacağız. İnşallah bu bakışlarımız yerinde olursa, dediğimiz gibi usule, adabına, sünnet-i seniyeye uygun olursa, Rabbimiz Celle Celaluhu de izin ve imkan verirse inşallah namazlarımız çok daha kaliteli olacak. Cenab-ı Hak namazlarımızı kabul eylesin. Daha güzel, daha şuurlu, daha maneviyatlı namazlar kılabilmeyi nasip eylesin. Cenab-ı Hakk'ın ayeti celilesi gereği namaz kötülüklerden alıkoyar. Ayeti kerime var. Namaz kötülüklerden alıkoyar. Öyleyse ya namaz kılıyor şunu yapıyor. Namaz kılıyoruz hala bundan geri duramadık. Namaz kılıyoruz hocam hala da şu günahtan geriye gelemedim diyorsak, namaz bizi bu kötülüklerden, günaha girmekten alıkoymuyorsa demek ki bizim namazımızda sıkıntı var abiler. Namazımızda sıkıntı var. Namazda sıkıntı yok. Haşa Allah'ın ayetinde hiçbir şekilde. Şek yok, şüphe yok. O zaman sıkıntı, kusur bizde var. Bizim namazımız tam olmuyor ki, bizim namazımız bizi Müslüman ve insan kılmıyor ki, biz o günahtan, o haramdan kendimizi alıp koyamıyoruz demektir. Ama namazımızın kalitesi artar, maneviyatı artarsa, namazımızdaki huşu şuur artarsa, işte o namaz bizi bir şeylerden dizginleyecek. Günaha girdiğimiz zaman kalbimiz güm güm atmaya başlayacak. Bir şey söyleyeceğin zaman ulan bu gıybet olacak, günaha giriyorum, namaz kılan insanım, sevabım elden gider diyecek. Kendini, elini, dilini, gözünü daha hakim bir şekilde koruyup kollayacak. İşte bunun her birinin yolu bu namazdan geçiyor. Namazdaki kaliteden geçiyor. Cenab-ı Hak yar ve yardımcımız olsun. En güzel namazları bizlere nasip eylesin. Rıza lillahil Fatiha.